İYİ Parti Adıyaman İl Başkanı Kenan Doğan, kurultay sonrası ziyaretlerini sürdürüyor. İYİ Parti Adıyaman İl Başkanı Kenan Doğan, "Millet bizi çağırıyor" sloganı altında sürdürdüğü gezilerinde Gölbaşı ilçesinde sivil toplum kuruluşları ve esnaf ziyaretleri gerçekleştirdi. Ziyarette Başkan Doğan'a il teşkilat üyeleri eşlik etti. Başkan Doğan ilk olarak Gölbaşı Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Orhan Karakuş'u ziyaret edip ardından Gölbaşı Şoförler Odası Başkanı Mustafa Şahin'e ziyarette bulundu. Daha sonra soluğu sokakta alan Başkan Doğan ve beraberindekiler esnaf ile görüşerek sorunlarını dinlerken esnafların virüsün etkisiyle zor günler geçirdiğini belirtti. Doğan, "Millet bizi çağırıyor" sloganı ile ziyaretlerini devam ettireceklerini dile getirdi.